Hoş geldin sevgili Başak. Bugün senin için özel bir tarot yolculuğuna çıkıyoruz. Evrenin enerjisiyle buluştuğumuz bu an sana yepyeni bir kapı açacak. Her zaman olduğu gibi detaylara verdiğin önem ve analitik bakış açınla bu açılımı birlikte derinliklerine kadar inceleyeceğiz. Peki, bugünün en çarpıcı duygusu ne olacak? Hangi yönün öne çıkacak dersin? İşte şimdi kartları karıştırıyorum. Evrenin sana ne mesajı var? Bakalım bugün seni hangi frekansa davet ediyor? Her kartın sana özel bir fısıltısı var. Heyecanı hissediyor musun? Ben de senin kadar meraklıyım. Şimdi odaklanıyoruz ve ilk kartımızı çekiyorum. İşte karşımıza çıkan kart Kupa Kraliçesi. Kupa Kraliçesi, tarotun en şefkatli, en derin duyguları temsil eden kartlarından biri. Bu kart hayatında duygusal derinliği, empatiyi ve sezgileri öne çıkarıyor. Özellikle Başak Burcu olarak sen, aklın ve kalbin dengesiyle her zaman farklı bir noktada durursun. Kupa Kraliçesi bugün sana diyor ki, kalbinin sesini dinle, duygularını ihmal etme. Aşk ve ilişkilerde Kupa Kraliçesi sana bugün duygusal bağlarını güçlendirme şansı veriyor. Belki uzun zamandır partnerinle arandaki o ince detayı fark edemiyordun. Bugün analiz yeteneğini bir kenara bırakıp içsel sezgilerini öne çıkar. Küçük bir dokunuş, derin bir bakış, belki de sadece birkaç kelimeyle kalp kapılarını açabilirsin. İlişkinde şefkatli ve anlayışlı olursan partnerin de sana aynı sıcaklıkla yaklaşacak. Eğer hayatında biri yoksa, yakın çevrende uzun zamandır fark etmediğin biriyle derin bir bağ kurma potansiyelin var. Kupa Kraliçesi sana aşkı mükemmeliyetçi bir bakış yerine ruhunun doğal akışıyla yaşama fırsatı veriyor. Para ve kariyer alanında ise Kupa Kraliçesi iş ortamında empati ve anlayışın ön plana çıkacağını gösteriyor. Belki bir projede detaylara takıldın, sürekli daha iyisi için uğraşıyorsun. Bugün takım arkadaşlarınla arandaki duygusal bağı güçlendirmek, iş ortamında daha samimi ilişkiler kurmak sana hem huzur hem de başarı getirecek. Mükemmeliyetçiliğinden biraz ödün verip iş arkadaşlarının duygularını anlamaya çalışırsan onların desteğini çok daha kolay alırsın. Belki bir iş toplantısında birinin sessizce anlattığı bir sorunu duyacak ve çözüm önerinle takdir kazanacaksın. Finansal konularda ise sezgilerine güven, yatırım kararlarında iç sesin sana yol gösterebilir. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından Kupa Kraliçesi seni iç dünyana dönmeye davet ediyor. Son zamanlarda fazla analitik ve eleştirel bir bakışla kendini yargıladın mı? Bugün kendine şefkatle yaklaş. Meditasyon, günlük tutma, belki bir kitap okuma gibi aktivitelerle kalbinin derinliklerine in. Sezgilerini dinlediğinde yaşam yolunda hangi adımı atman gerektiğini fark edeceksin. Kupa Kraliçesi sana kendi iç sesini duymanı ve ona güvenmeni öğütlüyor.
Başak Burcu olarak her şeyin mantıklı olması gerektiğini düşünüyorsun ama bazen en doğru cevap duygularında gizli. Öncelikle ilişkilere ve aşka bakalım. Kupa Prensi duygusal anlamda yeni bir dalga, taze bir heyecan ve romantik bir teklifin habercisi olarak çıkar karşımıza. İster bir ilişkiniz olsun, ister yeni bir tanışma ihtimali gündemde olsun, bu kart sana diyor ki kalbini açık tut. Başak Burcu olarak genellikle mantığınla hareket etmeyi seviyorsun. Çoğu zaman duygularını analiz etmekten yormuş bile olabilirsin kendini. Fakat Kupa Prensi diyor ki, bu kez mükemmeliyetçiliği bir kenara bırak ve hislerine güven. Belki uzun süredir karşı tarafa göstermekten çekindiğin bir ilgin var, belki de var olan ilişkinde konuşulmamış duygular seni zorluyor. Şimdi, duygularını daha saf ve dürüst bir şekilde ifade etmeye cesaret etmen gereken bir dönemdesin. Bir başak olarak her şeyi planlamak, her adımın kusursuz olmasını istemek bazen kalbin spontane enerjisini bastırabiliyor. O yüzden bu kart ilişkilerdeki iletişiminde biraz daha yumuşak olmanı, kırıcı eleştiriler yerine içten bir yaklaşımı benimsemeni istiyor. Belki partnerine küçük bir not, belki uzun zamandır içinden geçen bir takdiri dile getirmek bu hafta büyük bir fark yaratabilir. İşte tam da burada birinci kart olan Kupa Kraliçesi'nin sunduğu derin empati ve şefkat enerjisini şimdi Kupa Prensi'nin cesaretiyle harekete geçiriyorsun. Parasal konular ve kariyer alanına geçtiğimizde ise Kupa Prensi iş yaşamında yeni projelere açık olman gerektiğine işaret ediyor. Finansal anlamda henüz çok olgunlaşmamış, deneme aşamasında bir fikir veya teklif gündeminde olabilir. Başak Burcu'nun analitik zekasını ve detaycılığını kullanarak riskleri iyi hesaplaman önemli, evet. Fakat bu kart diyor ki fazla analiz bazen fırsatları kaçırmana neden olabilir. Bu hafta bir iş arkadaşın sana heyecanla bir fikrini açabilir ya da sen bir projeye gönülden bağlanmak isteyebilirsin. Burada önemli olan işin duygusal motivasyonunu görmezden gelmemek. Belki de iş yerinde seni mutlu edecek, içini ısıtan küçük bir değişiklik yapmak, daha önce cesaret edemediğin bir göreve talip olmak seni hem duygusal hem de pratik anlamda besleyecek. Parayla ilgili de fazla kaygılı ve eleştirel olmadan yeni gelir kapılarını ya da kendini ifade edebileceğin yaratıcı yolları denemen gereken bir süreçtesin. Özellikle kendi işini yapanlar için duygusal olarak çekim duyduğunuz bir alanı araştırmak ya da yeni bir müşteriyle içten bir bağ kurmak bu dönemde bereket getirebilir. Gelelim ruhsal ve kişisel gelişim yolculuğuna. Kupa Prensi burada sana diyor ki, özünde bir çocuk gibi kalmaya izin ver. Bazen başakların zihinsel yükleri, kendilerini eleştirme eğilimleri ağır basar ve kalplerindeki saflığı unuturlar. Kupa Prensi, içindeki çocuğun sesine kulak vermen, hayata biraz daha hafif ve umutlu bakman için bir çağrı.
Belki uzun zamandır ertelediğin bir hobini denemek, duygularını yazıya dökmek veya sevdiklerine içten bir teşekkür etmek sana iyi gelebilir. Ruhsal pratiklerde ise meditasyon, nefes çalışmaları ya da doğada vakit geçirmek, kalbinle zihnin arasındaki o ince dengeyi bulmana yardımcı olur. Mükemmel olmaya çalışmaktan ziyade insan olmanın ve duygusal olarak iniş çıkışlar yaşamanın güzelliğini kabul et. Böylece ilk kartta gelen o şefkatli enerji şimdi içsel bir cesaretle birleşiyor ve seni daha özgün bir kimliğe taşıyor. Şimdi burada Kupa Kraliçesi'nin derin şefkatinden Kupa Prensi'nin saf cesaretine doğru yol alırken hayatına belki de küçük ama anlamlı bir değişim davet ediyorsun. Unutma, her şeyin mükemmel olması gerekmiyor. Bazen sadece kalbinin rehberliğini izlemek sana en doğru yolu gösterebilir. Ve şimdi bu iki kartın sunduğu duygusal açıklık ve motivasyonu daha somut adımlara dökmek için üçüncü karta bakacağız. Bakalım Tılsım Sekizlisi bize hangi eylemleri öneriyor, birlikte keşfedeceğiz. Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Tılsım Sekizlisi. Gerçekten heyecan verici bir enerjiyle karşı karşıyayız. Bu kart size şunu söylüyor. İçsel motivasyonunuzu ve duygusal açıklığınızı somut bir çabaya dönüştürmenin tam zamanı. Bugün emek vermek, bir konuda ustalaşmak ve sabırla ilerlemek sizin için anahtar olacak. Özellikle de önceki iki kartın sunduğu pozitif duygusal hareketlilik ve motivasyonu şimdi hayatınızda gerçek bir dönüşüme dönüştürmek için elinizde güçlü bir fırsat var. Aşk ve ilişkiler alanında Tılsım Sekizlisi, ilişkilerde gelişim için çaba harcamayı öneriyor. Bugün sevdiğiniz kişiye veya ilişkinize yatırım yaparak küçük ama istikrarlı adımlar atmak romantik bağınızı güçlendirecek. Eğer bir ilişkinin içindeyseniz, iletişiminizi daha açık ve şefkatli bir hale getirmek için günlük alışkanlıklarınızı gözden geçirin. Karşınızdakinin ihtiyaçlarını dikkatlice dinleyin ve duygusal emeğinizi göstermekten çekinmeyin. Eğer yeni bir ilişkiye başlamak istiyorsanız, hızlı ve mükemmel bir sonuç beklemek yerine karşılıklı tanıma sürecine sabırla yaklaşın, küçük jestlerle güven inşa edin. Sevgili Başak, mükemmeliyetçi doğanızla sürekli eksik noktaları aramak yerine ilişkilerde küçük ilerlemelerin değerini bilin ve kendinizi veya partnerinizi fazla eleştirmekten kaçının. Para, finans ve kariyer açısından ise Tılsım Sekizlisi sizi somut beceriler geliştirmeye davet ediyor. Kariyerinizde yeni bir projeyi ustalıkla ele almak, işinizde bir adım ileri gitmek için disiplininizi kullanın. Bugün detaylara hakim olmak, sabırla bir işi tamamlamak size uzun vadede büyük kazançlar getirebilir.
Yeteneklerinizi geliştirmek adına online bir eğitim almak veya iş yerinde yeni bir sorumluluk üstlenmek için adım atın. Finansal konularda ise gereksiz harcamalardan kaçının, bütçenizi bir kez daha gözden geçirin ve birikim alışkanlığı oluşturun. Mükemmeliyeti ararken sürece takılıp kalmak yerine küçük ama kararlı adımlarla para yönetiminizi iyileştirin. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise bu kart kendini geliştirmek için düzenli bir pratik oluşturmanızı öneriyor. Meditasyon, günlük tutmak veya yeni bir hobi edinmek gibi aktivitelerle içsel huzurunuzu destekleyin. Bugün öğrendiğiniz her yeni bilgi veya edindiğiniz her deneyim sizi bir adım daha ileri götürecek. Kendinize karşı daha şefkatli olun ve sürecin tadını çıkarın. Sevgili Başak, eleştirel yanınızı dengelemek için kendinizi kusurlarınızla da kabul edin ve ilerlemenin küçük adımlar gerektirdiğini unutmayın. Bugün çektiğimiz kartlar size şunu söylüyor. İlk kart olan Kupa Kraliçesi hem aşk, hem para, hem de ruhsal gelişim alanlarında içsel duyarlılığınızın ve sezgilerinizin öne çıkacağını gösteriyor. Kalbinizin sesine kulak verin, duygusal açıdan dengede kalmaya odaklanın ve kendinize şefkatle yaklaşın. Özellikle ilişkilerde yakınlığınızı ve anlayışınızı derinleştirebilirsiniz. İş ve kariyer alanında ise kendinizi ve çevrenizi daha iyi anlamak, duygusal zekanızı kullanmak size avantaj sağlayacak. Ruhsal olarak ise bugün içsel huzura ulaşmak ve kendinizi daha derin bir şekilde tanımak için harika bir fırsat. İkinci kartımız Kupa Prensi, üç alanda da yenilikçi ve ilerlemeci enerjileri simgeliyor. Aşk hayatınızda yeni bir heyecan, romantik bir gelişme ya da duygusal bir mesaj gündeme gelebilir. Kariyer ve maddi alanda ise hayallerinizi somutlaştırmak için cesur adımlar atarak risk alabilirsiniz. Gökyüzünde Başak Burcu'nun analitik doğası bu sürecin planlı ve ölçülü ilerlemesini destekliyor. Kişisel gelişim açısından ise yeni bir ilgi alanı, eğitim veya sizi canlandıracak bir hobiye başlamak için harika bir zamandasınız. Hayatın getirdiği yeni fırsatlara açık olun ve kendinizi ifade etmekten çekinmeyin. Son kartımız Tılsım Sekizlisi ise tüm bu alanlarda disiplinli ve istikrarlı çalışmanın önemini vurguluyor. Aşk ve ilişkilerde emek vermek, sabır göstermek ilişkinizi derinleştirecek. Kariyerinizde detaylara dikkat ederek ve istikrarlı bir şekilde ilerleyerek başarıya ulaşabilirsiniz. Başak Burcu'nun mükemmeliyetçi ve pratik yönü bugün size yol gösterecek. Kişisel gelişimde ise küçük ama düzenli değişiklikler yapmak, kendinizi adım adım geliştirmek için müthiş bir enerji var. Genel enerjiye baktığımızda duygusal derinlik ve sezgiyle başlayan bir günün hayal ve cesaretle devam ettiğini, son olarak emek ve sabırla sonuçlandığını görüyoruz.
Başak Burcu olarak bugün hem aklınızı hem kalbinizi dengeleyerek ilerleyebilir, detaylara gösterdiğiniz özen sayesinde hem ilişkilerinizi hem işinizi hem de kendinizi ileriye taşıyabilirsiniz. Küçük adımların büyük sonuçlara yol açacağı bir gündesiniz. Motivasyonunuzu yüksek tutun ve kendinize güvenerek hareket edin. Eğer bu rehberlik sizinle rezonansa girdiyse, enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi alanın size en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi sorusunu cevaplamayı unutmayın. Sizin geri dönüşleriniz bu yolculuğa ışık tutuyor. Yarınki videoda ise Başak Burcu'nun gölgede kalan yönleriyle yüzleşme ve içsel dönüşüm zamanı geliyor. Sizi bekleyen sürpriz bir kart açılımı ile hayatınızda yepyeni bir bakış açısı kazanacaksınız. Kaçırmayın. Bugünün enerjileri size ilham olsun, kalbinizin ve aklınızın uyumuyla ilerleyin. Tüm güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın.